The truth.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Robux çekilişi yapacağım. Bir kişiye beş Robux vereceğim. Ama gelmek için Discord sunucuma gelmeniz lazım. Discord sunucuma aşağıdaki linkten, açıklamadaki linkten ve yorumdaki linkten gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şartları zaten buraya yazdım. Kanalıma abone olmak, beş levele ulaşmak, beş levele de sohbete gelip buradan bunlar gibi konuşabilirsiniz. Böylece level atlayabilirsiniz. Üçüncü de Roblox grubuma katılmak. O da anonslardan katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Brawl Stars grubum da açılmıştır. Buradan katılabilirsiniz linkten. Ve buradaki emojiye basmak. Şöyle göstereyim. Şu e, parti emojisine basmak. Bu kadar. Ee, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.